Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden 26 Kasım Cuma. Afrika'nın güneyindeki bazı ülkelerde ve Hong Kong'da görülen yeni Covid-19 varyantı küresel risk iştahında belirgin daralmaya neden oluyor. Bilim çevreleri tarafından Nu adı verilen ve B.1.1.529 koduyla tanımlanan yeni varyantın 32 farklı mutasyona uğradığı, bu başkalaşma nedeniyle de bugüne kadar geliştirilen aşılardan kaçabileceği bildiriliyor. Piyasaların yeni varyanta tepkisi ise Amerika Birleşik Devletleri vadelilerinde %1'i aşan değer kayıpları, Asya'da %3'lere yaklaşan satışlar ve Güney Afrika randında 2 günde %15 değer kaybı şeklinde oldu. Havacılık sektörü başta olmak üzere pandemi fiyatlamasından etkilenen bu sektörlerin bu zayıflıkta öne çıktığını görüyoruz. Borsa İstanbul'da bu sabah zayıf bir açılış bekliyoruz. Borsa İstanbul 100 endeksinde 1800 ve 1740-1750 destek bandı ile 1835 ve 1850-1870 direnç bandı izlenebilir. Ajandada ise günün makro veri takvimi son derece sakin. Öne çıkan tek veri Almanya'da açıklanacak ithalat fiyat endeksleri olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde Şükran Günü sonrası bugün de yarım gün tatil olacak. Ayrıca bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle online perakende mağazacılık açısından yılın rekor satışlarının gerçekleştiği Black Friday günü. Fakat arz sıkıntıları ve ülkede bir yıl içinde %1'lerden %6'lara tırmanan tüketici enflasyonu nedeniyle zayıf bir satış performansı bekleniyor. Yatırım finansmanı olarak bol kazançlı bir gün dileriz.